Şimdi burada değerlendirdiğimiz şey ne? İki tane durum olduğunu görüyoruz. Bir tanesi az uyuyor. Ee, çocukların bazılarında da o uykunun ritmi bozulmuş oluyor. Şimdi az uyuma ergenlerin aslında e, klasik e, uyku şekli <laughs> ne yazık ki. E, ergenlerin büyük kısmında e, ergenler uykularını sıkıştırırlar. Yani hafta içinde beş altı saat uyurlar. Sonra mesela cumartesi gecesi veya pazar gecesi yatarlar. E, pazartesi kalkamazlar veyahut da cumartesi yatarlar. Pazar günü öğlen kalkarlar. Dolayısıyla uykularını sıkıştırıp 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 bir günde hepsini geri almaya çalışırlar. Çoğu da o yüzden az uyudukları günlerde sabah kalkmakta zorlanır ve e, okulda da performans e, sorunu yaşarlar. E tabi çocuğun işte hobileri, aktif sosyal yaşantısı olması, bazen spor aktiviteleri, işte antrenmanların geç saatlere kalması, part-time çalışan çocuklar, yani bunlarda veya başka türlü işte akşam mesela saat bilmem kaça kadar kursa gidiyorsanız o zaman tabi sorunlarınız artıyor. Gündüz uyursa çocuk sorun daha da artıyor. Çünkü ne kadar gündüz uyursanız gece uykunuz o kadar zorlaşır. Pekala, biz burada uyku hikayesi alırken dolayısıyla spesifik şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Yani normalde gece kaçta gider, özellikle birkaç hafta için, yine bir iki hafta için bunları öğrenmemiz lazım. Çoğunda şunu görüyoruz. Aileler diyor ki saat on birde yatağa gider. Yani on birde yatağa gider de kaçta uyur? Onu bilmiyorlar. Onu tabii gencin kendisine almak lazım. Çoğu genç on birde yatağa gider ama uyuduğunda saat üçtür, iki buçuktur. Çünkü yatakta dediğim gibi biz normalde yatağın sadece uyku için kullanmasını istiyoruz ama çocuklar yatıyor yatakta, telefonla ilgilenmeye veya işte bilgisayarda e, oynamaya devam eder. Yani kaçta yatağa gittin, ışığı kaçta kapattın, ne zaman uyumaya başladın, gece uyanıyor musun, sabah kaçta uyanabiliyorsun, sabah uyanmak ne kadar zor oluyor ve gündüz uyuyor musun? Şimdi bunları öğrendik. Şimdi bunları öğrendikten sonra bu bilgilere göre tabii yolumuzu çizeceğiz. Eğer esas sorun yetersiz uykuysa o zaman çocuğunla, yani gençle bir anlaşma yapıyoruz. Diyoruz ki bak senin uykusuzluğun yol açtığı belirtiler bunlar. İşte okuldaki sorunlar, davranış sorunları, öfke vesaire bunları anlatıyoruz. Sonra diyoruz ki bunu halletmek için mecburen seninle bir kontrat yapacağız ve uykunu yavaş yavaş öne doğru çekeceğiz. Bazı şeyleri engelleyeceğiz. Mesela akşam işte gece geç saat aktivitelerini bazen kaldıracağız. Gündüz uyumanı engelleyeceğiz. Yani her gün hemen hemen aynı saatte kalkmanı sağlayacağız. Hafta sonu dahil olmak üzere diye anlaşıyoruz. Eğer bunları yapabilirsek yavaş yavaş çocuğun uykusunun öne doğru, yani normal zamana doğru geldiğini e, görüyoruz. Evet, şimdi uyku ritim bozukluklarına bakalım. Bu sorunlarda uyuma ve uyanma saatlerindeki farklılıklar e, vardır. Uyku ritim faktörleri içsel ve dışsal olarak ele alınabilir. Şimdi gündüz maruz kalınan gün ışığı, gece yatma zamanından sonra maruz kalınan ışık miktarı, işte televizyon, bilgisayar, telefon vesaire. Bunlar hani bir ışık birimi var lüks diye. kırk lüksten fazla ise yatma kalkma düzeniyle beraber uykuyu fazı değiştirir. Yani o uyku ritmini değiştirebilecek şeyler.
Şimdi gecikmiş uyku fazı dediğimiz çocuk ve ergenler ne yapıyor? Çok geç saatlere kadar uyumazlar. Sabah da uyanmakta büyük zorluk çekerler. Hafta sonu ve tatillerde ise çok fazla uyurlar. Şimdi birçok çocukta bu durum bir süre geç saatlere kadar ders çalıştıktan veya yaz tatillerinden sonra ortaya çıkar. Çocuk başlıyor mesela, ödevleri var, bitiremiyor. Sonra da uykusu kaymış oluyor. Veya da yaz tatilinde her akşam dışarı çıktı, parti yaptı. Ondan sonra okul başlayınca düzeltemiyor. Şimdi e, ne yapıyoruz? Hafta içi hafta sonu aynı saatte kalkacağız. Gündüz ışığa maruz kalacak. Yani dışarı çıkacak, gün ışığı alacak. Egzersiz yapacak. Gece ise ışığa maruz kalmayacak. Dolayısıyla gece yatağına gittiği zaman ışık veren e, aletlerden uzak kalacak ve ışığı, perdeler durumu, ondan sonra odanın ne tarafa baktığı, bunların hepsi önemli. Mesela eğer çocuğun odası doğuya doğru bakıyorsa, yani güneşin doğduğu tarafa bakıyorsa ve tabii perdeleri kapalı değilse, özellikle gün ışığının gelmesi için uykuyu daha rahat düzelten bir durum. Eğer bir şekilde bunlar işe yaramıyorsa da uyumak istenilen zamandan yaklaşık bir saat önce bir üç miligram arası melatonin kullanılabilir. Bazen de şöyle oluyor. Bunun tersinde erken uyuma ve istenilenden erken saatte uyanma oluyor. Mesela ne oluyor? Gündüz performansı çok etkilenmiyor tabii kişinin. Ama olan şey ne? Saat dokuzda uykunuz geliyor. dokuzda uykunuz geldiği için uyuyorsunuz. Saat dörtte kalkıyorsunuz. Sabaha kadar ayakta kalıyorsunuz. Tedavisini önce bahsettiğimin tersi ne yapıyorsunuz? Hepsinin tersinden yaparsanız o zaman uykunun ritmini bu tarafa doğru düzeltmiş oluyorsunuz.